Merhaba. Yeni videolarımıza böyle tanıtım bölümleri ekleyeceğiz. Çünkü yapay zeka diyor ki videoların tercih edilmesi ve çok izlenmesi için böyle bir tanıtım bölümlerinin olması gerekiyormuş. Biz daha önce biliyorsunuz eğitimleri ya da bu tür videoların direkt böyle girip baştan anlatıp sonundan çıkıyorduk. Dolayısıyla buradaki izlenme sürelerinin biraz daha farklı olması için en azından bir tanıtım bölümü gerekiyor. Bir de bu tür tanıtım bölümlerinde abone olun, paylaşın gibi şeylerin söylenmesi YouTube algoritmasını olumlu etkiliyormuş. Takip edenler biliyorlar. Ben böyle abone olun falan dememeye çok çalıştım. Okan Bayülgen üstadımız da buna biliyorsunuz şey yapıyor. Çok mutlu değil bununla ilgili. Ben bunu söylememeye çalıştım. Çok hani abone olun olmayın siz bilirsiniz ne yapacağız demeye çalıştım. Yalnız algoritmanın bu konuyla ilgili bu bahsin geçmesi özellikle onun tarafından tercih edilmesinde farklı oluyormuş. O yüzden hani abone olun, paylaşın falan demek durumundayım. Kusura bakmayın. Hani siz gerekeni yaparsınız bununla ilgili. Bu videomuzda zor insanlardan bahsettik. Zor insanlar kimlerdir? Biz de bir zor insan mıyız? Veya hangi şartlarda biz de zor insanlardan biri oluyoruz? Onları konuştuk. Psikologlar temel zor insan adedinin 8 civarında olduğunu söylüyorlar persona olarak. Fakat biraz daha özetlendiğinde 4'e de inebiliyor bu. 4 temel zor insan personası nelerdir? Bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Bunları konuştuk. Umarım beğenirsiniz. O zaman videomuza geçelim.
Teorimiz şu, baştan onu söyleyerek başlayayım. Demek ki bizim her insanda bir zor olma potansiyeli var. Hepimiz bir zor müşteriyiz aslında. Sadece düğmelerimiz farklı. Birinin işte bir düğmesine basınca zor müşteri oluyor. Birinin başka düğmesine basınca zor müşteri oluyor. Kimin hangi düğmesine basınca zor müşteri oluyor? Onu konuşalım. Çünkü karşımızdaki bu davranış modellerini biraz da o yüzden yaptık. Çünkü bu davranış modellerinde temel iletişim beklentileri yerine gelmezse hepsi yaratık olabiliyor. Eğlence odaklı yaratık oluyor, sadık da yaratık oluyor, hepsi oluyor. Ne sizi çıldırtır? Hizmet alırken ya da bir ürün alırken. Neyde yaratık olursunuz? Şimdi buradaki şeylerle başlayalım. Dominantlar neyde yaratık oluyorlardı? Dominant geldi. Ramazan'la haber diye. Ben ona faydayı anlatmadım ya da istediği şekilde anlatmadım. Dominant bir de birkaç kere beni böler ve sorar, der ki ya tamam bırak şimdi sana gel. Kaça gelecek bu? Sana da gel, bana faydası ne diye sorar. Eğer ben buna faydayı anlatmadıysam bu sefer zor müşteri olur. Dominant zorlaştığı zaman saldırganlaşır ve saygısızlaşır. Ben kime söylüyorum kardeşim de sabahtan beri yüzde kaç kazanacağız diye soruyoruz ya. Sen gelmişsin bize yok panel pencere bilmem bir şey anlatıyorsun der. Ne kadar kazanacak onu söyle. Çünkü birkaç kere nazikçe sordu ama yanıt alamayınca bu sefer saldırganlaşır. Saldırganlaşır ve burada gördüğünüz gibi de Öfkeli bir hale gelir, aşağılayabilir sizi. Kendini haklı göstermek için böyle bir tavır içine de girebilir. Nedeni fayda söyledi, ben cevap vermedim. Faydayı sordu, ben cevap vermedim. Başka şeyler anlattım. Peki, tamam. Ne yapacağımızı birazdan konuşacağız. O ayrı bir konu. Zaten zor müşterileri nasıl ele alalım konusunu konuşuyoruz şimdi. Sevecen, insan odaklı insanlar da yaratık oluyor mu? Oluyor. Ne zaman oluyorlar? Şu süreçleri takip etmeniz lazım, şu evrağı getirmeniz lazım. Eğer şunu şöyle yapmazsanız başınıza şu gelir. Yasalar, kurallar, uygulamalar falan, bu daraldı. Yapılacak şeyler listesi verince bu çok sıkılır. Ve sürekli de ya bırak şimdi bunları, bak araba ne güzel, mavisi var mı bunun? Bir dakika, bunun teslimat sırasında bilmem ne evrağını getirmeniz, aynı zamanda şurada şunu yanınızda bulundurmanız var. En bak eğlenceli, yanınızda bulundurmanız lazım, bu daralır. Oo, bulundurmak falan ne abi? Arabada zaten biliyorsunuz, evraklar arabada. Bu yaratık olunca ne oluyor? Bencilleşiyor. Bayağı bencilleşiyor. Bu sefer mesela bu da dominant gibi saldırmaz ama daha farklı şey yapar. Der ki yıllarınızı vermişsiniz otomotiv sektörüne ama müşterinin ne istediğini hala çözemiyorsunuz. Bu kafayla bir yere gelemezsin. Böyle şeyler söyler. Yine şikayet eder. Ama saldan, yani nasıl diyeyim, saygısızlık yapmaz ama çok ciddi bu şekilde laf sokma ihtimali vardır bunların. Bunların da şeydir, iyi konuştukları için tersi de kötüdür. İyi konuştukları kadar kötü de konuşabilirler çünkü. Küserler. İletişimin sorumluluklarını üzerine almazlar. Bir de şöyle bir şey yaparlar. Süreci sabote ederler. Yapması gereken şeyleri yapmazlar. Evrakları getirmezler. İmzaları atmazlar ve mesela getirmedikleri evraklarda sizi nasıl zor durumda bırakacaklarını bildikleri için bunu bilerek yaparlar. Bunları da yaratık yapmamak lazım. Ne yaptı? Eğlenceli süreç sordu. Uyulması gereken kuralları anlattım. Ya tamam, bir eğlenelim, bir dürüme gidelim, bir şey yapalım. Hayır, kurallar, kaideler. Çok ciddi bir iş bu. Oo, çok ciddi, sıkıldım ben. O kadar ciddiye gelemem yani. Geldik en sevdiğimiz kuralcılara. Bunlar yaratık olunca ne oluyor biliyorsunuz zaten. Çok söylediniz bunu. Bunlar da ne istedi benden? Teknik bilgi istedi, grafik istedi, karşılaştırma istedi, veri istedi. Tam tersine. Süreçteki mesela en olumsuz faktör ne olabilir? En kötü başımıza ne gelir? Yani bütün bu girdiğimiz işlemlerde başarısız olursak ne oluru sordu. Ben dedim ki abi yarın her şey çok güzel olacak. Yani bırak bunları. Sen ne kadar profesyonel dışında şeyler söylüyorsun bize. Ya yarın ne olacak yani? Aldık bu arabayı, gittik, bir ay sonra bozuldu. Ne olacak? Şunlar garanti için dedin, olmadı. Ne olacak? Yani benim başıma ne gelecek? Sen yanında olacak mısın? Olacaksan ne yapacaksın? Hep böyle en kötü senaryoyu bilmek isteyecek ve bilgi odaklı. Bu ama benim için temel bilgi ya, fundamental. Sen ne dedin bana? Benim arabam şöyle, benim arabam böyle, süper, en çok takdir şey yapılan, tercih edilen. Kim tercih etti? Kaç tane etti?
Bu onu soruyor. Bu mesela muhtemelen en çok hangi rengi satıldı? Peki bunlar yaratık olunca ne oluyorlar? Sizin sevdiğiniz gibi her şeyi bilen oluyorlar. Sizi dinlemiyorlar. Sizin söylediklerinizin yanlış olduğunu söylüyorlar sürekli. O öyle değil. Ya nasıl öyle değil? Öyle işte. Cık, öyle değil o. Ben daha iyisini biliyorum. Yaratık olduktan sonra geriye çevirmek en zor bunları. Çünkü bunlar kolay kolay o moddan geri çıkmıyorlar. Her şeyi bilen moddan daha böyle bir beni kritik etmeye çalışıyor, kendi güvenliğini bulmaya çalışıyor ve de bir yerden sonra şey de başlıyor bu. Benim bilgilerimi test etmiyor. Baya baya böyle bilgi yarışması yapıyor bu benimle. Şunlar şöyle biliyor musun? İşte şu modelde şuraya taktılar. Geçen gün bir arkadaşım şöyle yapmıştı. Ha bir de bu şeyi okur. Çok fazla sosyal medya haber vesaire okur. Haberlerde gördüm. Bilmem ne aracı şöyle olmuş. Sizde var mı? Ne bileyim var mı? Öyle değil, bileceksin. <laughs> Tamam mıyız? Bunların da zor müşteriye döndüğü taraf o. Bilgi istedi, vermedik. Detay sordu, vermedik. En kötü ne olur dedi, anlatmadık. Yaratık oldu. Dominantlara benzer şekilde bunlar da sizi aşağılayabilirler. Yani aleni hakaret etmez ama aşağılar. Der ki otomotiv sektöründe de bu satış danışmanlarının kalibrasyonu çok düştü. Nerede eski satıcılar? Hani küfür etsen aşağı yukarı aynı şey olurdu yani. İşte yetersiz kalibrasyonu yüksek olmayan insanları da araba satmak için alıyorlar. Eskiden böyle miydi? Bu demektir yani. Bir yerden saldıracak sana. Bu güzel insanlar, sadıklar, bunlar da yaratık oluyor mu? Oluyor. Bunlar da yaratık oluyor. Bunlar da mesela ne istiyordu? Ben bir yerden sonra işte aidiyet dedim, ait olmak dedim, işte aile yıllardır kullanıyoruz bu markayı dedim. Fakat karşı taraf hala bana şey anlatıyor. Faizden ne kadar şey yapacak, kredi kaç çıkacak, işte fiyat performans olarak en iyi arabanın bu olduğunu falan anlatıyor. Ama benim derdim fiyat performans değil. Bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Kurban oluyorlar. Kararsızlaşıyorlar. En basit kararı bile vermiyorlar. Bölmek istiyorlar. Şimdi emin olamıyorum. Şöyle yapalım vesaire diyorlar. Ya da kurbanlaşıyorlar. Kurbanları da şeyden bilirsiniz. Böyle bazen gelir başlar ya işte benim kızım da üniversitenin kazanamadı. Görümcemin kızına araba çarptı falan böyle bir başlar anlatmaya. Ama anlarsın ki hani bütün yıldırımlar bu zavallının kafaya düşmüş ve onun mesela temel beklentisi empati bekler senden. Empatiyi buldu mu geçmiş olsun. Başlar anlatmaya. O görümceden teyzeye geçer. Teyzeden anneanneye geçer. Oradan daha çocukluğundaki işte ne bileyim sınava girmek istemiş de girememiş ne olmuşsa onları anlatmaya başlar. O yüzden bu tür tipler de aşinadır. Bunlar sadıklar eğer iletişim desteklerini bulamazlarsa kurbanlaşırlar. Peki nasıl ele alacağız? Hemen onu da konuşalım. Ondan sonra da fıkrayı anlatayım. İki tane önerimiz var. Birincisi, 40 yılda bir gördüğümüz, ayda bir kere iki kere iletişim kurduğumuz insanlarsa bu zor insanlar ya da zor olanlar, bunlar için özel bir taktiğe, tekniğe çok gerek yok. Dün konuştuğumuz güven davranış bunlar için yeterli. Sonuca odaklı olalım. Ya bizim için yapabileceklerimiz bunlar. Size şöyle yapıyoruz. Uygun mudur? Uygunsa yapalım. Değilse siz bilirsiniz. Sürekli bir kontak içinde değilsek güvenli davranış genellikle zor insanları ele alma konusunda yeterli oluyor. Ama temas sıklığımız fazlaysa, haftada bir görüyorsak, sürekli konuşmamız gerekiyorsa, belli bir şey içindeysek, mesela kurumsal müşteri gibi düşünelim. O zaman birkaç tane temel teknik var. İlki, İletişimde gördüğünüz gibi ya çatışma çıkacağını düşündüğüm konuları, aynı fikirde olmadığımı bildiğim konuları çok göz önüne getirmemek lazım. Demin konuştuk yani bir iletişim hızımızda bir tempo olacaksa benim onu çok şey getirmemem lazım. Belli ki işte Fener Galatasaray muhabbeti yapmamam lazım ya. Belli kavga yapacağız yani. Kapat. Bu şey konuşmasak olur mu? Geçtik. Çünkü bir de işimizin konusu değil. O konuları dışarıda tutmaya çalışıyoruz. İkincisi o insanı değiştirmeye çalışmıyoruz. Çünkü o insan o insan. Kaç yaşına kadar gelmiş değişmemişse hani biz dokunduk diye başka bir insan olacağını düşünmeyelim, olmayacak zira. Buradaki bizim için yapılabilecek şey ne olabilir? Burada konuştuğumuz gibi onun odaklandığı şeyleri anlamak ve ona odaklanmak ve kusurlarını kullanmak. Diyor ya, iletişimde kusurlarını kullanın. Nedir iletişimde kusur? Detaycı. Sonuç odaklı. İnsan odaklı. Neyse ben ona paralel derdimi anlatıp ne yapmasını istiyorsam onu söyleyebilirim. Buradaki önerimiz bu. Bir tane daha teknik önerimiz var. Bu vücut dilini aynalama çok işe yarar. Onun gibi oturup, onun gibi işte bacak bacak üstüne atıp, onun gibi kollarını bağlayıp, ne bileyim işte şöyle yaptıysa böyle yaparsak ikna olması ve bizim dediğimiz noktaya gelmesi daha kolaylaşıyor. Ama nüans şu, bunu böyle pandomim gibi yaparsak çok kötü görünüyor. Hayır beni taklit ediyorsun. Öyle olmaması lazım. Pandomim gibi olmayacak. Çaktırmadan. Ama vücut dilini aynalarsanız insanlar daha kolay güveniyorlar bize. Bir de tiyatrocuların kullandığı bir taktik var. İletişim taktiği, onu da konuşalım. Son 3 sözcük aynalama. Fiyatlar bu yıl çok yükseldi. Fiyatlar yükseldi mi Ahmet Bey? Onun sorusunun cümlesini alıp çevirip geriye sordum. Son yaptığınız modeller hızlı gitmiyor. Hızlı gitmiyor mu Ahmet Bey? Hep sorun. Bir kere de çok işe yarar ama sürekli yaptığınız zaman yine şey çıkabilir, kavga <laughs> çıkabilir. Sen ne beni taklit ediyorsun falan şeyini getirmemek lazım. Ama bir iki kere sorduğunuzda bu zor insanların açılıp bize yanıt vermesi daha kolaylaşır hale gelir. Şimdi tek tek konuşalım. Dominantlar öfkelendiler, yaratık oldular, ne yapalım? Birincisi, hani siz de defalarca yaşamışsınızdır. Sinirli, gerçekten sinirlenmiş, öfkelenmiş birine sakin olun dediğinizde ha sakin olayım o zaman falan diyen oldu mu hiç? Ne derler? Sakinim ben zaten, ne sakinim ne var falan derler değil mi? Doğal olarak o yüzden hani gerçekten sinirlenmiş bir insana sakin olun demek hiçbir şey yaramaz. Daha sinirlendirir onu. O tarafa odaklanmadan iletişim kurulmasını öneriyorum. Sakin olun demeyin kimseye. Kimsenin bir sakin olun dedi diye sakin olmuyor çünkü. Ne yapabiliriz? Sonuca odaklanmak en iyisi. Sizin için şunu yapabiliriz. Uygun mu? Güvenli davranışın içinde vardı. Vallahi işte Necati Bey, siz böyle sürekli yüksek sesle bir şey istediğinizde ben gerçekten ne istediğinizi anlayamıyorum ve sizin sorununuzu çözemiyorum. Hani bir kere bir sakin bir ne istediğinizi söyleseniz de yapıp yapamayacağımıza baksak olur mu?
Güven davranışı. Zaten senin bağırmanı çağırmanı ben üstüme almadım. Ama gerçekten amacını anlayamıyorum. Yani bağırarak ne istiyorsun? Bir söyle onu sakin. Bakalım yapabiliyor muyuz? Ben dili, demin konuştuğumuz gibi sizin bu davranışınız bende şunu uyandırdı. Çözüm önermeyi konuşmuştuk. Sonuç bildiren güven davranışı da artık saldırganlıktaki amaç sadece öfke değil. Dün vardı ya kötü niyetli, hakkı olmayan şeyleri almayı çabalıyorsa o zaman iş değişiyor tabii ki. O zaman sonuç odaklı güven davranışı. İşte Necati Bey sizin için şunları şunları yapabiliyoruz. Umarım sizin için de uygundur. Değilse de artık bu kadar. Bencilleşen etkileyicileri ne yapacağız? İz bırakanları. Bunların da aynı şekilde bizi suçlama eğilimleri fazla olduğu için bizim onları suçlayarak iletişime girmemiz işe yaramaz. Hatta onların işine yarar. <laughs> O yüzden biz sen de şunu yaptın, sen de bunu getirmedin, sen de sana evrakları 50 kere söyledim bak hala evraklar arabada dediğin gibi bir iletişim zor insan moduna geldiklerinde bizim işimize yaramaz, sorunumuzu çözmez. Onun yerine bir süreç planlıyorsak olabildiğince onların bize getireceği evrağı, atacağı imzayı, verdiği sözü sürecin dışında tutarak yapmak en doğrusu. Yani çünkü onlar artık bu noktaya geldikten sonra belli ki sözlerini tutmayacaklar. Kasıtlı olarak tutmayacaklar süreci protesto etmek için. Bunun yerine yine karşılıksız yardım etmemek, bir konuda yardım edeceksek, bir konuda onun işini yapacaksak mutlak fiziksel bir karşılık istemek ondan. Onları belli bir noktada nasıl diyeyim işte zor müşteri ya da zor insan olmaktan kurtarıyor. Bir de burada konuştuğumuz gibi onların taahhütlerine göre bir iş planı yapmamak gerekiyor. En çok merak ettiğiniz her şeyi bilenlere ne yapalım? Tartışmaya girmek değil, onun bilgilerini kullanmak esas taktik. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi. Demin ne güzel söylediniz bu sektörün gerçeklerini. Aynen dediğiniz gibi Necati Bey. O yüzden biz de şöyle yapalım. Sen bunu biliyorsun artık yani normal düz müşteriye anlatmıyorum ki. En iyi bilen sensin. Onun bilgiçliğini ve bilgilerini kendi amacım doğrultusunda kullanmam bu konudaki temel önerimiz olacak. Başka detaylar sorulabilir mesela burada gördüğünüz gibi. Sizin markanızla ilgili olup da onun bilme şansı olmayan şeyleri sorarsanız bir hafiften şey olur. Hani konu orada senden daha çok biliyorum değil ama bak kardeş benim de bildiğim şeyler var. Mesajını verebilmek için. Bir tek sen bilmiyorsun, ben de biliyorum. Senin bilgilerine saygı gösteriyorum tamam ama bak ben de bilmiyor değilim. Görüyorsun. Bazen özellikle kurbanların karşısında sadıklar ya da etkileyiciler, iz bırakanlar şunlar varsa hemen şey oluyor, canım zavallı buna bir yardım edelim modu oluyor. Bu en yanlış mod. Çünkü yangına körük gibi oluyor. O yüzden bu tür mesela kurbanları hep belli bir duygusal mesafede tutmak lazım. İlla böyle canım ne oldu sana ya falan dediğimiz zaman zaten onun beklediği mod o. Başlıyor anlatmaya. Görümcesinden giriyor, babaannesinden, anneannesinden anlatıyor da anlatıyor. O yüzden amacımız iş düzeyinde tutmak olduğu için iletişimi onu belli bir duygusal uzaklıkta tutuyoruz. Eğer kararsızsa, karar vermekte zorlanan biriyse de o zaman büyük kararı küçük parçalara böldürüyoruz. İşte araç almak büyük kararsa yavaş yavaş işte belki mobiliteyi sorgulatıyoruz. Belki diyoruz ki ya çocuğu işte tenise götürüyorsun sürekli. Hep böyle şey mi götüreceksin? Kocandan araba istiyorsun, şundan istiyorsun. Artık şunu al da kendin götür. Ha evet doğru ya falan. Büyük kararı küçük kararlara bölerek verdirmek de diğer teknik bu şeyler için.